Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda şofben montajı nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi kapağın vidalarını sökerek işleme başlıyoruz. Arka tarafta kabloların geçeceği yere uygun bir delik açıyoruz. Kalem belli etmediği için vida ve çekiçle delik yerlerini işaretliyoruz. Darbeli matkapla işaretlediğimiz noktalara onluk delici uçla delik açıyoruz. Deliklere uygun dübelleri çekiçle çakıyoruz. Daha rahat oturması için dübelleri vida yardımıyla biraz daha içeri itiyoruz. Sonra pul takıp uzun vida ile cihazı duvara sabitliyoruz. Şartiyeli kapatıp elektriğin tamamen kesik olduğundan emin oluyoruz. Faz, nötr ve toprak kablolarının uçlarını açıp penseyle gösterildiği gibi şekillendiriyoruz.
Kahverengi kahverengiye, mavi maviye, sarı sarıya hepsini karşı karşıya getirip vidaları sıkıyoruz. Kutudan çıkan parçalarla hortumun uçlarını hazırlıyoruz. Birinci hortumu şofbenin soğuk su girişine ve çeşme altına saat yönünde çevirerek bağlıyoruz. Diğer hortumu sıcak su çıkışına ve duş başlığına yine saat yönünde çevirip takıyoruz. Kapağı yerine oturtup vidaları geri sıkıyoruz. Duş başlığını koyacağımız aparatı duş başlığını yerleştirince şofbene su gelmeyecek şekilde yerleştirebilirsiniz. Darbeli matkap ile sekizlik delici uç kullanarak delik açıyoruz ve delik ölçülerine göre yerleştiriyoruz. Ve gördüğünüz gibi şofben çalışıyor. Su mis gibi ısınıyor. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.